Merhaba arkadaşlar, evet ben Batuhan. Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün videoya geçmeden önce size bir oyun tanıtmak istiyorum. Evet Ecin.
Adı Dragon Kitty.
Arkadaşlar
Çok güzel bir oyun. Ejderhaları karşılaştırıyorsunuz.
bir dakika. Neyse arkadaşlar, yakınlaştıramıyorum.
Gördüğünüz gibi burada savaş yeri var. Ejderhaları savaştırıyorsunuz. Birazdan savaştıracağız. Burada ejderha çiftleştirme yeri var.
Arkadaşlar bu arada bu kim diye sorarsanız kuzenim Ecin.
Burada
<laughs> Yani tanıtayım.
böyle ejderhalar var. Elmalarımız, onları besliyoruz. Burada seralarımız var.
Elmaları da seradan kazanıyoruz.
Çiftleşme sonucunda yumurtalar çıkıyor. Bakın bu da aynı çiftleştirdiğim bir şeyden çıktı.
Ejderhadan.
Evet. Aslında şurada çiftleştirilen bir ejderhadan çıktı. Bunların canı en fazla olanları göstereceğim. Mesela şunun canı çok fazla. 7000 canı var. Bunu işte savaş sonucunda kazanabiliyorsunuz. Normal yumurta alıp da kazanın.
Gösterir misin nasıl kazanılıyor savaş sonucu dediği, anlamadılarsa şuradaki şeyden arkadaşlar.
Savaş.
Şu neydi?
Evet. Hadi arenalara başlayalım. Evet. Bunlarla çalışacakmışız. İsterseniz atla tuşuna basıp başka ejderhalarda da.
Dövüşebiliyorsunuz, savaşabiliyorsunuz.
Evet.
Ve onun içinde 200, 230 altın, 100 altın, 50 altın, 20 altın.
Evet. Benim 1 milyon altınım var. Arkadaşlar, daha yeni ben bir savaş yapmıştım ve görüyorsunuz o ejderha kullanılamıyor. Neden? Çünkü o ejderhayı çok fazla kullandık.
Öldü. Ha.
Mesela atlayalım bunda.
Alakası olmaz.
Şunu da atlayalım.
Bence bununla savaş.
Evet, bununla savaşabiliriz.
Biraz güçlü seçseydin ya.
Savaşalım. Burada değişik ejderhalar var. İşte uçurtma ejderhası gibi.
Yıldırım ejderhasına benziyor bir şeyler.
Bu buz ejderhası.
Bulut ejderhası.
Bakın bunlar normal 3000-4000 can götürüyor. Ama üstünde kırmızı oklar var ise ona bastığımızda daha fazla can götürüyor. Bakın.
Ama üste doğru bakıyorsa, alta doğru bakıyorsa evet, tek attı.
Alevli oklar. Bakın güçlü.
Ama aşağı doğru bakıyorsa güçsüz vuruyor.
Evet.
Ok.
Evet. Hasar yok. Çünkü şurada çarpı yazıyordu onda. Şimdi değiştirelim.
Bak.
Uçurtma ejderhasını alalım. Işın prizması yapalım. Bunlara basarsak canını az düşürür.
Şu anda.
Bakın neredeyse tek atacaktı. Bir vuruşta ölecek. Bir vuruşta. Bir vuruş daha. Konuşmayı unuttum yemin ediyorum. Aha.
Evet.
Son bir vuruşluk.
670 canı kaldı.
Tam bir vuruşluk canı kaldı. Arkadaşlar bu arada neden 101 okey VIP var tabletimde onu sorgulamayın. Gece uyuyamıyorum. <laughs> Gece uyuyamadığım için yükledim. Uyuma sorunuzu çözüyor dediler bana. Ve ben konuşurken o kaplan ejderhası.
Evet. O. Evet.
Başka bir ejderha seç.
Ama benim şu ejderham ondan daha güçlü. Benim ejderhamın 12.000 canı var, 12.000 canı var, 12'nin 9.000 canı var.
Ve
Evet, ona lav topları göndereceğim. Yani güçlü bir şey.
evet, güçlü vuruş.
Güçlü 7000 canını yaptı.
Tek attı neredeyse. Neredeyse. Hızlandırsana. <laughs> Hemen geçelim.
Deprem. Evet, son vuruş ve victory.
Ve dıkşı.
Kazandı.
Victory wins. Winner.
Zafer.
Zafer.
Bu oyun Türkçe bir oyun arkadaşlar. Sadece ejderhalarınızın adı şey.
Yabancı.
Evet.
Göster istiyorsan Ecrin. Az önce
Etkinlikler falan yazıyor. Kız gücü mesela. İşte burada ne kadar fazla
erkek gücü yok muymuş?
ejderha olursa o kadar altın geliyor. Bakın burada 4 tane ejderha var ve şu anda bana 6000 tane şey geldi. Bakın atıyorum her dakika size para kazandırıyorlar. Altın kazandırıyorlar. Bakalım buradan 3000 altın mesela. Şundan daha iyi. Şundan daha yeni almıştık. İşte böyle su ejderhaları falan var böyle.
Yıldırım ejderhasını bir göstersene. Arkadaşlarımızın bir ilgisini çeksin.
Ve arkadaşlar hepsine göre böyle yaşam alanları var. Mesela bu su ejderhası ya, bakın görüyor musunuz? Su yerinde yaşıyor.
Bir şu yıldırım ejderhasını göstersene.
Mesela bakın yıldırım ejderhası yıldırım yerinde.
Bu değil, bu değil. Diğeri. Kanatları yıldırımlı olan. Bak benim bir tane bu var.
Bakın görüyor musunuz?
Pikachu'ya benziyor biraz.
Robo. Bakın şöyle. Şu var.
Bit. Bit.
Bu da soğuk bir şey.
Şu yıldırım kanatları. Aha bak şunu. Arkadaşlar. Aha o.
Şunu mu?
O değil, diğeri.
Ha. Bakın mesela.
Bakın arkadaşlar böyle ejderhalar da var. Arkadaşlarımızın bir ilgisini çeksin.
Bakın buradan böyle.
Bugün öyle güçlendirebiliyorsunuz.
Evet.
Oradan besleyerek.
Evet.
Ama 15. levele ulaştığında 555 elma istiyor.
Evet, 555 elmanı düşüyor. Bakın size 5. seviyede 15.
15.
Levelde bir şeyler göstereyim. Bakın 555.
555. 666 olsaydı.
Evet. <laughs> Hadi şimdi.
Oha. Şimdi videomuza dönelim.
Brawl Stars oynayacağız birlikte Batuhan'la.
Ay ay ay, kamerayı çevirmeyi unutmuşum, bir dakika.
<laughs>
Kamerayı çevirmeyi unuttum. Ha, tamam, döndü kendi zaten.
Ben bayağıdır arkadaşlar Brawl Stars oynamıyordum. Aa, çık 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 çık.
Ha, dur dur. Hayır.
Hayır.
Neyse bari kazan kazan.
Evet arkadaşlar. Aa, şeye girmişiz yani.
Ha, savaş topu.
Neyse.
Dur dur dur, hayır.
Çekil.
Öyle sürükleme, direkt bas. Direkt bas. Daha güç, böyle daha isabetli vurur. Oha, Bonnie var.
Mr. Bat wants to
Arkadaşlar bakın. Hemen göstereyim. Arkadaşlar şu anda Ecrin'in takımında Bonnie var.
Bakın şurada.
Bakın.
Öl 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 lan.
Arkadaşlar bakın.
Ölür ölmezsen sen öldürürüm.
Bak bak bak, Bonnie Bonnie. Dur bir. Aa bak Bonnie.
Bakayım şurada.
Bak şurada.
Çekil çekil bakayım. Allah arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Şu an Ecrin'in yanında bakın.
Allah senin belanı.
Bakın arkadaşlar şu. Ya Beyna git bir. Evet, Bonnie geldi.
Aa.
Arkadaşlar Bonnie'nin ne kadar zor çıktığını siz de biliyorsunuz. Ve daha da yeni geldiği için. Hayır, direkt bas Ecrin.
Elini çek abi.
Ecrin sürükleme, direkt bas. Arkadaşlar şöyle tutun ya. Aynen şöyle bas, şöyle. Aa, tabletim çok donuyor arkadaşlar ve kameram da dondu. Evet. Tabletim aha. Aha, ücretsiz barbar kostümü.
Ne?
Oha. Bu ücretsiz barbar kostümü.
Dur bir arkadaşlar, şu anda ben... Aa.
Barbar bu.
Şu anda seni görüyorlar mı şöyle?
Evet, şu anda görüyorlar.
İzliyorlar mı bari?
Evet, burayı komple izliyor. Sadece ekranımı. Sadece bu ekranı görüyorlar.
Ha. Arkadaşlar birazdan arkadaşımız ya uf. Bir tane saniye falan bitemedi ya.
Çabuk at at, ileri at, ileri at. Tamam mı? Ateş et. Öyle değil. Emre ateş edecektin. Oha, hadi. Hadi.
Şunu oyna şunu.
Ve go. Metehan.
Ya şunu.
Metehan.
Ne? Şunu oyna şunu, şu paylaşı oyna.
Sus sus. Ecrin'le oynayacağız.
Evet.
Ecrin kulüpteysen kulübün adını söyle hemen.
Bekle. Biz arkadaş mıyız? Değiliz.
Değiliz çünkü.
Bakın ben kulüpte miyim?
Bir kulüpte misin? Evet. Eciro, Ecibo, Ecişko, Ecişko, <laughs> evet tamam.
Ecişko. Arkadaşlar benim Ecol diye bir şeyim var. Tamam mı?
Ece hesabı.
Ecol diye bir evet. İşte orada bir şey vardı. Bir şey vardı. Karakter vardı ama onu.
Abo. Ay tabletim dondu, imdat. Ha yok, donmamış. Niye basamıyorum? Ha tamam. Ecişko.
Küçük harflerle birleşik.
Biliyorum.
Arkadaşlar siz de kulübümüze katılmak istiyorsanız lütfen.
Benim olduğum kulübün ismi de Leon 01'ler.
Bakın benimki de Ecişko. Küçük harflerle birleşik.
Bir dakika. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Eciş değil, Eciş.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Evet, biraz reklam yapıyorum.
Hayır.
<laughs> Anında haberiniz olur.
Abone olun.
Bir
Bildirimleri açarsanız
video attığım anda anında haberdar olursunuz. Ve kulüp bulunamadı.
ben sana şimdi
Ha bak bak. Leon 01'ler. Arkadaşlar
ben çok zor ama.
ya
Takım kuru, takım yokmuş. Takım buldum.
dur bir bekle, bir saniye, bir dakika bekler misin? Bekle. Takım kodu oluşturuyorum. Bu kodu kopya kopya yaz. Yaz. X U söylüyorum. X
Bir dakika. Sıkılamıyor.
U zaten direkt kendinden büyük harf yazıyor. X U R Rez Rez Run Rez Run Rez Run <laughs> Rez Run.
O yüzden.
Yok Remzi. Hadi.
Okey.
Geldi. Ama ben çıkamıyorum. Şöyle çıkamıyorum. Kamera yüzünden çıkamıyorum ya.
Hadi savaş.
Bir dakika bir dakika, ben sana arkadaş isteği gönderiyorum. Aa sen bana gönder. Benim çok fazla arkadaşım var değil. Aslında az arkadaşım var. Şimdi kabul edelim.
<laughs>
Ya bu ne biçim kamera? Leyla gider misin? Basamıyorum. Arkadaşlar tabletim efsanevi fazla kasıyor. Benimle oynarsanız yahu bu niye böyle donuk diye söylenmeyin. Arkadaşlar bu arada benim de arkadaşlar onun videolarını da izlemeyi unutmayın. Video çekebildiği zaman izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar ben size karakterlerimi göstermek istiyorum. Bir dakika.
Oo! Mücadele gelmiş arkadaşlar. Mücadele.
Dur bakayım. Bana savaşçı önere gir.
Elif kamerada tutma.
Savaşçı önere gir ve bak. Benim ne kadar fazla karakterim varmış.
Abi benim de tabletim.
Profile baksam yeter ya.
Abi.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz.
Arkadaşlar
Efendim söyle.
Tabletimin şarjı dolsun birazdan.
Tamam. Crow, Frank, Shelly, Barley, Colt, Rico herkes de var bunlarda.
bu herkese var.
Ve başlıyoruz. Max. Sonra Buzz. Buzz bende de var. Neyse ama.
Piper falan var.
Ben Crow. Ha, Crow burada.
Nokta Melody seni geri ekledi.
Bir tane kötü gözüküyor.
Next.
Ha ya şey oynama ya.
Buzz, Lou, Surge, Colonel Ruffs ve Belle. Bu kadar arkadaşlar. Ve bir de Crow var.
Ya şey oynamayak ya başka.
Hay mücadele oynayalım. Mücadele kazanırsak ne oluyor?
Tamam.
Bir dakika. Mücadele kazanırsak ne oluyor? <gasps> Yeni sürpriz! İşte hacker olduğumuzu göstereceğiz hep herkese. Biz bir proyuz. Onlara göstereceğiz yani.
Ben soğudum falan oynayamıyorum.
Ne oynarsın? Ya aksesuar yıldız gücün var. Direkt kazanırız ki.
Meg'in varsa şey oynayabilirsin.
Bir dakika. Bak taktik kuruyor. Bak bak. Evet. Taktik kuruyoruz. Bence ben burada Edgar'la gideyim. Yok vazgeçtim. Benim Edgar'ım çok yüksek rütbeli. Seninki kaç rütbe Edgar'ın?
Kanka cidden güzel bir şey.
Hayır, çok fazla rütbeli olursa çok güçlü karakterler geliyor, tamam. Sen Edgar'la buradan gidiyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Sonra ben de buradan destek için şöyle ismini unuttum. Şöyle değil. Ha neydi ismine bakacağım. Karakter bildim oğlum ben. Bak bana. Ben de destek bir karakter getirmeliyim. Bence Surge çok iyi. Tamam, Surge en iyisi ben söyleyeyim.
Mortis.
Mortis mi? Tamam hadi Mortis olsun.
Diğer telefonumu
Telefon mu? Tabletim, tablet.
Telefonu.
Telefonu yok senin.
Var.
Ne?
Telefon var, onu ben kullanıyorum, beni de.
Yok yok, hiç yok arkadaşlar, inanmayın.
Arkadaşlar yok yok beyin yok.
<laughs>
Onu mu diyorum ben abi?
Arkadaşlar kanala abone olmazsanız sizi döverim.
Ben Mortis'i niye bulamıyorum? Allah rızası için.
Of.
Arkadaşlar görenler var mı?
Oha.
İmdat, beni bu
Burada.
kabustan kurtarın diyecektim.
Nerede lan? Acaba yok. Acaba elbisesi var mı?
Evet.
Ya şuna baksana.
Kalp. Bak şimdi bak. Harekete bak. Gördün mü? Sana kalp atıyor.
Oo çok güzel. Bir dakika bir dakika.
Kalpli.
Nerede?
Aa, Poco'ya şey alsana yıldız gücünü.
Nerede?
Kutulardan. Aa.
Nerede?
Senin nasıl altın yok? Benim 5000 var.
Ne?
I could do this if I wanted to.
Ama ondan sonra
Aynen. Tamam hadi.
şey oynayacağız.
I bring you the gift of darkness.
Adını unuttum şimdi de.
Hesaplaşma. <laughs> Hesaplaşmanın ismini unuttum. Evet, tebrik ediyoruz. Eline bir alkış gelebilir mi?
I bring you the gift of darkness.
Bu arada adım Metehan 88. Şaka. Bilen olur.
Ayan yazmışlar. Aydın yazdı. Ayan. Hadi git. Gitsene. Ben sana desteğe geliyorum dedim ya. Saldır zıpla. Oo.
Mega öldürdü. Diye bir arkadaşımız var.
Türkçe mi konuşuyorsun sen? Abo!
I can't
I'm
go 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 go.
Oo, helal olsun be. Şey. Abo, internet çekmiyor. Teşekkür ederim Frank. Frank keşke. Görüyor musun? Gördün mü? Az daha ölüyordum. Burada, burada, burada. Bak ben oyalamaya gidiyorum, sen hemen gel. Allah'tan hemen gel. Değil. Ulti atarak gelsene. Ben zıplayarak vurma. Tek bak. Hayır. Hayır. Ecrin koş, kasalarına vur. Sen Spike'ı boş ver.
Here, Mortis is here. Mortally wounded. Bringer of doom.
Kaybettin, kaybettin. Sal Ecrin sal.
Bringer of doom.
Kaybedeceksin. O da kaybedersin. Aa! Hayır ya.